İki Tohumun Hikayesi. Bir zamanlar, yan yana toprağa düşen iki tohum vardı. Birinci tohum dedi ki, "Ben büyümek istiyorum. Köklerimi derinlere salacak, toprağın zenginliklerini çekecek, gövdemle gökyüzüne yükseleceğim. Güneşi hissedecek, yağmuru içeceğim. Hayata katılacağım." Ve hemen harekete geçti. Köklerini derine saldı, filizini gökyüzüne uzattı. İkinci tohum ise korkuyordu. Ya köklerim çok derine inerse ve karanlıkta boğulursam? Ya filizim kırılırsa? Ya üzerime biri basarsa? Güvende kalmak için burada, toprağın içinde kalmam daha iyi, dedi ve yerinde kaldı. Birkaç gün sonra bir tavuk gelip ikinci tohumu buldu ve yedi. Hayatta risk almayan büyüyemez. Küçük de olsa bir adım atarsanız, büyüme ve dönüşme şansınız olur. Cesur olun, tıpkı ilk tohum gibi. Çünkü büyümek, harekete geçmekle başlar. Daha fazlası için beğenip takip et.